Yavaş olun. Zaten fazla bir şey yok. Tamam.
Tamam, siz içeri geçin. Ben hallederim.
Hadi bak.
Yavaş arkadaşlar, yavaş.
Bir catering şirketiyle görüştüm. Buraya gelecekler konuşmak için.
Kaç kişilik düşünüyoruz o şeyi?
Bilmem. Fazla kalabalık olmaz herhalde. Evlilik yıl dönümümüz kimi ilgilendirir ki?
Bu bize bağlı. Böyle bir gecede kimi görmek istiyorsak onları çağırırız.
Abi biz geldik abi.
Hoş geldin Ekrem.
Günaydın Canan Hanım.
Hoş geldin Ekrem.
Hoş bulduk.
Sana da zahmet oldu.
Estağfurullah Canan Hanım.
Hepsi salona mı gelsin?
Burada kalsın, biz yerleştiririz.
Yavaş.
Şöyle geçin. Hah, bu tarafa.
Aman dikkat edin.
Yavaş.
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 Şöyle koyun. Aman dikkat, vazo var. Heh.
Sakladın demek.
O da buraya.
Evet, ilk gitarıydı biliyorsun. Ders almaya başladığında almıştık.
Az başımızı şişirmemişti.
Hı. Yine de o elektrikli gitardan daha az gürültü yapıyordu.
Fatma, bir dakika bakar mısın?
Buyurun Canan Hanım.
Buna benim odamda güzel bir yer hazırlayalım.
Tamam.
Nasılsın Kemal abi?
Hoş geldin Yılmaz.
Hoş bulduk. Biraz geciktim ama.
Ziyanı yok. Aslında tam zamanında geldin. Az önce burası bayram yeri gibiydi.
Hoş geldin Yılmaz, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ ol.
Raporu getirdin mi?
Evet, burada.
Merhaba Yılmaz.
Oo Aynalı, ne haber?
Eyvallah.
Tam zamanında hazırlamışsın. Bu ihalenin toplantısı için yarın seninle Ankara'ya gidiyoruz.
Ankara'ya mı gidiyoruz?
Evet.
Benim haberim yok.
Sabah gidip akşam döneceğiz zaten. Arzu sana söylemeyi unuttu herhalde. Ne oldu Yılmaz, bir sorun mu var?
Yarın Tekstil'in yönetim kurulu toplantısı vardı.
O zaman sen karar ver. Tekstilin yönetim kurulu toplantısı mı bizim ihale mi? Hangisi senin için önemliyse onu seçersin artık.
Yılmaz, bizim evlilik yıl dönümü partimizden haberin var değil mi?
Var tabii.
Gelecek misin?
Elbette geleceğim.
Yemeğe kalıyorsunuz değil mi?
Teşekkür ederim, ben anneme söz verdim. Başka zaman artık.
Ben de gideyim Canan Hanım.
Peki, siz bilirsiniz.
İyi akşamlar Kemal abi.
Güle güle, güle güle.
İyi akşamlar abi. Efendim Arzu. Öyle mi?
Beklediğimiz ziyaretçi gelmiş abi.
Tamam, hemen içeri alsınlar.
Gönderebilirsin içeri.
Kemal abi.
Gel Refik, gel. Ben de seni bekliyordum.
Sen çağrısında gelmez miyim abi?
Estağfurullah, estağfurullah. Bu Ekrem, en yakın adamlarımdan biri.
Memnun oldum.
O şeref bana ait.
Senden çok önemli bir yardım isteyeceğiz Refik.
Estağfurullah abi, buyur emret.
Geç otur, otur. Refik, ne oldu senin kurupiyelik işleri?
Artık kurupiyelik iş bulmak zor biliyorsun abi. Bir dükkan var. Onunla uğraşıyoruz işte. Bizim biraderle ortak olduk.
İyi, iyi. Nasıl gidiyor Refik?
Şükür.
İyi. Refik, senden istediğimiz şey eski işinle ilgili. Bir süre kurupiyelik yapabilir misin?
Türkiye'de mi abi?
Türkiye'de, gizli bir kumarhanede. Ben sana kısaca anlatayım, detayları Ekrem anlatır. Evet, yolcu yolunda gerek. Zaten işlerimizi de hallettik. Refik'le konuştuk, anlaştık.
Hemen bugün gidip görüşecek abi.
Güzel. O zaman ben gidiyorum.
Tamam abi.
Az daha yetişemiyordum. Çok trafik vardı.
Ne işin var senin burada? Toplantın yok muydu?
Var da ben seninle Ankara'ya geliyorum.
Madem trafik var, bir an önce gidelim.
Görüşürüz Aynalı.
Görüşürüz Aynalı.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.